Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, e, laparoskopide, e, laparoskopik kolesistektomide korkunç komplikasyonlarla ilgili bir sunum yapacağım. E, laparoskopik kolesistektomi aslında e, oturan bir insanın e, ayağa kalkması olarak tarif edebiliriz. E, tabii bu esnada hepatosistik üçgenin, e, hepatosistik üçgendeki yağlı dokuların temizlenmesi gerekiyor. Oraların diseke edilmesi gerekiyor. Komplikasyonlar da bu esnada oluyor çoğunlukla. Ee, işte bu komplikasyonlarda neler var? Safra yolu yaralanmaları, e, arteryel e, veya venöz yaralanmalarla karşılaşabiliyoruz. İleride karşılaşabileceğimiz biliyer yaralanmalar söz konusu olabiliyor. Morbidite ve mortaliteler söz konusu olabiliyor. yüzde ona varan oranlarda, e, eğer hepatikojejunostomi yaptığımız hastalarda yüzde ona varan oranlarda karaciğer transplantasyonu e, yapılması söz konusu olabiliyor. Hepatik arter yaralanmışsa oldukça yüksek oranda hepatik arter, e, pardon, safra yolu yaralanması varsa oldukça yüksek oranda hepatik arter yaralanmasıyla karşılaşıyoruz. Yine nispeten daha az oranda da portal yaralanmalarla karşılaşabiliyoruz. Peki bunun sebepleri neler? İşte farklı anatomilerle, demin hocalarım da anlattı, farklı anatomik varyasyonlarla karşılaşmak, inflame e, bir safra kesesiyle e, uğraşmak, deneyimsizlik, eğitim eksikliği gibi sebepleri sayabiliriz. Aslında e, tüm laparoskopik cerrahilerde olduğu gibi laparoskopik kolesistektomide de girişten itibaren komplikasyonlarla karşılaşmak mümkün. Literatüre az yansısa da, olduğundan daha az yansısa da e, işte abdominal aorta gibi çok büyük bir damarın yaralanmasına bağlı morbidite ve mortalitenin yaşanmış olması ya da e, intestinal yapıların e, yaralanmış olması literatürde mevcut. Bakın burada bir e, anatomik varyasyonu görüyoruz. E, safra kesesi üzerinden seyreden bir e, karaciğer sağ loba giden hepatik arterle karşı karşıyayız. Bu Laparoscopic Endoscopic Surgical Science'da yayınlanan bir yazıdan, yazardan izin alarak kullandığım e, resmi. Bu aslında ameliyatın başında kliplenmiş bir e, arter. Sonradan bunun sağ loba gittiği, şuradan da görülüyor sağ loba e, gidişatı. Sağ loba gittiği görülerek e, klipler açılmış ve e, sorunsuz olarak taburcu edilmiş bir e, hasta. E, burada bizim kliniğimizde yapılmış olan bir laparoskopik kolesistektomi görmekteyiz. E, kolesistektomi tamamlanırken arterin çok yukarılara, fundustan yukarılara en tepeye kadar çıktığı fark edilmiş. E, sabırla bu arter takip edilmiş. Hani bu kadar da yukarıya şu da yapılabilir. Yani cerrah sıkıldıkça, ameliyatın sonuna doğru yoruldukça şu hisse kapılabilir. Yani bu kadar da yukarıya çıkmaz artık diyebilir ama örnekte de uç bir örnek belki ama bu örnekte de gördüğünüz gibi e, muhtemel bir sağ anterior sektöre giden bir e, arter, hepatik arter bütün kese boyunca yukarıya kadar seyretmiş ve e, en tepeden karaciğere girmiş. Arkada da muhtemel bir sağ posterior sektör görmekteyiz. Demek ki e, işte critical view of safety'ye her zaman güvenmek lazım ve sonuna kadar kara, e, safra kesesine girdiğinden emin olmadan hiçbir yapıyı kesmemek gerekir. Burada da E, bilmeden, daha önceden tetkiklerden tabii ki bilemeden girilmiş bir ameliyat. Koledoğu görmekteyiz. Hepatosistik üçgendeki yağlı dokular diseke ediliyor ama bu esnada dikkatli bakıldığında posterior sektörün e, sistik e, kanala açıldığı görülüyor. Tabii ki bunun artık yukarısından çalışmak lazım ve buradaki e, sistik kanalı yaralamamak gerekir. Ben e, koter kullanımı, e, yani koter kullanan bir cerrahım ama burada düşük voltajlı koter kullanmak gerekiyor. E, kese yatağında kırk watt gibi e, yüksek dereceli bir koter kullanırken buralarda on beş yirmilere düşüldüğünde e, güvenli olduğunu düşünen bir cerrahım ben. E, burada otuz dokuz yaşında bir kadın hasta e, laparoskopik kolesistektomi sonrası birkaç gün sonra bize batın içerisindeki koleksiyonlarla gönderilmişti. Perkütan drenler koyduk. E, ama günlük olarak üç yüz cc civa, üç yüz ila beş yüz cc arasında debinin devam ettiğini fark ettik. E R C P yapıldı. İşte sistik arterden kaçak olduğu söylendi ama bu kaçak kesilmedi. Hala üç yüz ile beş yüz cc arasında kaçak olduğu görüldü. İntraabdominal o lojdaki basınç azaltıldıktan sonra perkütan drenlerle bir poşografi yaptığımızda burada o poştan e, karaciğer posterior sektörün dolduğunu gördük. Dolayısıyla biz posterior sektör yaralanması olduğunu anladık. Burada da M R C P'sini görmekteyiz. O büyük beyaz alan, loküle alan ve posterior sektörle bağlantılı olduğu M R C P'de radyologlar tarafından da bize belirtildi. Biz bu hastayı altı hafta sonra ameliyata aldık. Ameliyat esnasında ka-, e, safra kesesi lojunda on bir tane klip çıkardık. Tabii ki on bir klip bir safra kesesi ameliyatı için çok fazla. Bu kadar çok klip kullanıyorsa bir cerrah tabii ki bir şeylerin yanlış gittiğinin farkında olması gerekir. Bu şekilde düşünmesi gerekir. Ameliyatın devam et, e, devamında, e, klipleri çıkardığımızda posterior sektörün açıkta olduğunu ve koledoğda ilerleyen iki tane feeding koyduk ve kolanjiyografilerini çektiğimizde buradaki, e, görüntülerden oraların, e, kontrastla dolduğunu görmekteyiz. Muhtemel yaralanma şekli şöyle bir yaralanma. E, sağdaki bir, bizim bir donör ameliyatımızdan, e, aldığımız, yani bu hastaya ait bir kolanjiyografi değil, donör ameliyatında çektiğimiz kolanjiyografilerden bir tanesi. Orada posterior sektörün, burada şeyi bulamadım ama ış, e,
Kırmızı. Üstteki kırmızı. Ortadaki kırmızı.
ah. Ha, şu, tamam hocam. Yani şuradan posterior sektörden sistiğe açılmış bir, e, kanal olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu kanal ameliyat esnasında yaralandı ve buna bağlı olarak da izole posterior sektör yaralanması olmuş oldu ve bu ana, e, safra kanalıyla da bağlantılı olmadığı için biz daha geç bunu fark etmiş olduk. Bir hepatikojejunostomi yaptık ve sonrasında bu tabii ki normal hepatikojejunostomilere göre daha zor bir ameliyat oluyor. Daha posteriorda yerleşmiş oluyor. Daha zor bir, e, anastomoz haline dönüşmüş oluyor. Sonrasında sorunsuz olarak bu hastayı taburcu ettik. Bu da altmış üç yaşında erkek hasta. Görüyorsunuz posterior sektörde safra yolları dilate ve bu hastanın C A on dokuz dokuzu bize başvurduğunda altmış dokuz bindi. Biz de tabii ki e, başlangıçta bu hastada bir, e, Şey mi oldu? Acaba bir e, kolanjiyo S A ile mi uğraşıyoruz diye düşündük ama sonrasında bir P T K yaptığımızda e, yine bu hastada da posterior sektörün e, sistik kanala izole açıldığını ve on yıl önce kolesistektomi geçirmiş olduğunu öğrendik anamnezinde bu hastanın ve bir ay boyunca da safra kaçağı olmuş bu hastanın on yıl önce. Bize bir kolanjit tablosuyla geldi. Sağ üst kadranda hassasiyetle, ateşle geldi. Antibiyotik tedavisi aldı. P T K sonrası bu e, şikayetleri geriledi ve sonrasında çektiğimiz kontrol tomografisinde o posterior sektördeki dilatasyonların gerilediğini, o lezyonların gerilediğini gördük ve bu hastanın C A on dokuz dokuz otuz dörde düştü bu işlemler sonrasında. Şu an stentle, stentle üç ayda bir değiştirdiğimiz stentlerle takip ediyoruz. Bir süre sonra muhtemelen o stentleri çekeceğiz. P T K sonrası da görüntüsü böyle. Burada herhalde şeyin çalışmasında bir problem var. Bu görüntüyü sizlere şeyden göstereyim. Bu e, bize e, sevk, laparoskopik kolesistektomi e, sonrası sevk edilmiş bir hastanın ilk ameliyatının görüntüleri. E, sesi daha fazla, daha iyi olur aslında açabilsek ama evet. Arkadaşlar yardımcı olurlarsa. E, inflame bir keseyle karşı karşıya kalmış arkadaşlar. Daha sonra biz bu hastayı anamnezini aldığımızda defalarca e, kolestik, kolesistit atakları geçirmiş, doktora da gitmemiş, evde kalmış bir hasta. Cerrahlar ameliyatı alıyorlar. E, ameliyatı yapan cerrah zorlandığında deminden beri söylediğimiz e, aynı ameliyathane, aynı hastanede çalışan başka bir cerrah arkadaşını çağırıyor. E, ve o arkadaşı yorum yapıyor dışarıdan. E, kendisi de ameliyata devam ediyor. Aslında biz e, laparoskopik kolesistektomide iki boyutlu gördüğümüz bir şeyi beynimiz üç boyutlu hale getirmeye çalışıyor. Bu üç boyutlu hale getirirken de anatomiyi yanlış anlamak e, en sık e, yaralanma sebeplerinden biri. Diğer arkadaş aslında aynı deneyime sahip. E, çok deneyimli bir cerrah değil. İkisi de yaklaşık aynı e, sürelerde eğitilmiş cerrahlar. Ve e, aslında Critical View of Safety'yi sağladıklarını düşünüyorlar. Böyle durduğunda işte karaciğeri gördüklü, gör, bu cep telefonuyla çekilmiş bir görüntü, e, onu da belirteyim. E, gördüklerini söylüyorlar. E, karaciğeri gördüklerini, Critical View of Safety'yi sağladıklarını düşünüyorlar ve ameliyata devam ediyorlar. Hatta Mirizzi sendromu diye düşünüyorlar. Burada da e, safra geldiğini görüyorlar ve e, orada safra kesesini açtıklarını düşünüyorlar burada cerrahlar. E, hocamın haklı olduğu bir konu var. Burada evet koter çok yüksek enerjiyle kullanılıyor. Bu kadar yüksek enerjiyle kullanılmaması gerekir.
Sistik kanalı kestiklerini düşünüyorlar. Aslında hemoklip kullandıklarına göre geniş bir sistik kanalla uğraştıklarının farkında olmaları ve bunun onları uyarmış olması gerekir. Ama kestiklerinde iki tane kanal karşılarına çıkıyor. Çift duct görüntüsü. Bu aslında e, safra yollarının yaralandığının bir belirtisi. Bunu gördüğümüzde aslında safra yolunun yaraladığımızı düşünüyor olmamız gerekiyor ama cerrahlar e, iki tane sistik kanalı olabilir gibisinden düşünüyorlar. Hep işte iyi şeyler düşünmeye itiyor beyin. E, o iki boyutlu şey, e, görüntüyü üç boyutlu hale getirmeye e, çalışmaktaki gibi. Ameliyata devam ediyorlar. Burada da bir arteriyel yaralanma söz konusu oluyor. Muhtemelen anterior sektöre giden bir e, damarı yaraladılar burada. Klipledi, skop kirlendi, onu sildi ve ameliyata devam ediyor. Venöz bir yaralanmayla aslında laparoskopik cerrahide karşılaştığımızda onu durdurmak daha kolay. Üzerine basınç uygulayarak durdurmak daha kolay ama arteriyel bir yaralanmayla karşılaştığımızda da yine ilk yapmamız gereken şey telaşla orayı daha fazla kesip daha fazla yakıp daha fazla zarar vermekten yana oraya basınç uygulayıp vazokonstrüksiyon için bir süre kazanıp, ki ilk damarların ilk tepkisi kanamaya o olacaktır. Onu kazanıp ondan sonra e, ameliyata devam etmek olacak. Tabii bundan sonra ameliyatın daha kolay gittiğini söylüyorlar. Rahat yapıldığını da söylüyor.
Ben araya gireceğim. Bu yazılar aslında cerrahların kendi aralarında konuşmaları.
Tabii. Evet, evet. Kendi aralarındaki.
Sesleri alsa çok daha iyi olacak ama.
Üç port muydu?
Yok hocam. Dört port. Burada da portal yaralanmalarla ilgili bir e, slide koydum. Bu bizim merkezimize sevk edilmiş dokuz tane e, portal yaralanma. E, istatistik yapmak için aslında az bir sayı ama literatüre baktığımızda oldukça fazla bir sayı. dokuz tane portal yaralanma. Birazdan literatürle ilgili bilgiyi de vereceğim sizlere. Biz burada e, portal yaralanmalara nasıl davranılmalıyız? Bizim ülkemizde nasıl yaklaşmalıyız? Bununla ilgili cerrah görüşlerini aldık. Hani bizim merkezimizde bu hastaları kabul eden, bu hastaları ameliyat eden, bu hastaları takip eden cerrahlarla ortak e, düşüncelerimizi buraya yansıtmaya, e, yansıtmanın daha doğru olacağını düşündük. E, öncelikle burada yaralanma şekillerini görmekteyiz. E, ilk ameliyat edildikleri merkezlerde. İlk, e, ilk müdahale de önemli bu hastalarda. Neden önemli? Bakın burada iki tane hasta aslında bir tanesi acil servise geldiğinde ex, diğeri de e, insizyona başlandığında exitus oluyor.
Bunun, bu iki hastaya da baktığımızda ben, bizce önemli olan şeylerden bir tanesi ilk müdahalede çok fazla kanamış olmak. Bu iki hastanın, e, hastada da deneyimli cerrah katılamamış şeye, ameliyata. Aynı merkezde deneyimli hepatobiliyer cerrah olmayabilir. Aynı şehirden çağrılabilir. Ama bir şekilde bu hastalarda deneyimli hepatobiliyer cerrah ameliyata katılamamış, çok fazla kanamış hastalar ve sonrasında da bize karayoluyla sevk edilmiş hastalar. O süre e, hastaların travma süresinde uzamış olduğu hastalar. Dolayısıyla bu iki ilk müdahalelerin, hastanın ilk müdahalesinin ve e, sevk şeklinin önemli olduğunu düşünmekteyiz. Yine bizdeki müdahalesi de önemli. Bizde neler yapıldığı da önemli. Eks olan hastalar var. Bizde müdahalesinden sonra yaşayan hastalar var. Burada da e, şu, yani kural koyabilecek kadar çok hasta ne bizde var ne literatürde var. Ama hastaya göre doğru kararlar vermek gerekiyor. Burada hastaya göre e, e, izleyeceğimiz yolun seçilmesi gerekiyor. Bu hastalara e, örnekler vermek istiyorum. otuz iki yaşında e, kadın hasta laparoskopik kolesistektomi esnasında sağ e, vena portası lateralden yaralanıyor ve buradan ciddi bir kanama e, meydana geliyor. Aynı merkezdeki başka bir cerrah e, ameliyata çağrılıyor. Sağ hepatik arterin tam kesisinin olduğunu, sağ portal vende lateralde yaralanma olduğunu ve koledokta tam kesi olduğunu belirliyor. Onarımlarını, gerekli onarımlarını yaptıktan sonra hasta hava yoluyla bize sevk ediliyor. Saat on altı otuz gibi. Biz hemen ameliyathaneye alıyoruz. Böyle ameliyatın başlangıcında böyle bir görüntüsü var. on yedide hastayı açtığımızda bakın şurada demarkasyon hattını görüyoruz. Ha, e, sağ lobla sol lob arasında bir görüntü farklılığı olduğu, sağ lobunun beslenmesinin bozulmuş olduğunu görüyoruz burada. E, biz yaptığımız Doppler'de hepatik arterde akım olmadığını ve vena portada trombüs olduğunu e, görüyoruz. E, e, ve safra yolunda da tam kesi olduğunu fark ediyoruz. Inferior mezen, e, mezenterik veni kullanarak hepatik artere bir e, greft yerleştiriyoruz. E, ve sonrasında po, vena portaya yaklaştığımızda vena portanın daralmış olduğunu, şurada daralmış olduğunu görüyoruz. E, burada da vena portanın darlığını görmekteyiz. Vena portayı açıp içerisindeki trombüsleri temizledik. E, sonrasında peritondan aldığımız bir e, greft ile e, vena portayı e, şu şekilde onardık ve oradaki darlığı giderdik. Bu hastayı daha sonrasında biz e, ameliyat sonundaki görüntüsü, o demarkasyon hattının beslenmenin bozukluğunun giderilmiş olduğunu görüyoruz. E, sonrasında altıncı ayındaki görüntüleri vena portasının açık olduğunu, hepatik arterinin açık olduğunu görmekteyiz. Bu hasta e, yaşamına sonrasında devam etti. Bu kırk bir yaşında bir kadın hasta e, bize e, yine sağ portal yaralanma e, ve hepatik arter yaralanmasıyla sevk edilmiş hasta. Bu hastada rezeksiyon yapmadık. Hepatikojejunostomi sonrasında e, perkütan drenlerle o sağ lobda gördüğümüz apseleri boşalttık. E, ve sonrasında e, sorunsuz olarak yine e, taburcu ettiğimiz hastalardan bir tanesi de e, buydu. Burada da Yine dış merkezden sevk edilen hastalardan bir tanesinde sağ portal venin e, yaralanmış olduğunu görüyoruz. E, oradaki beslenme farklılığında sol lobla sağ lob arasında beslenme farklılığında görmekteyiz. Ama bu hastaya bir rezeksiyon yaptığımızda, rezeksiyon hattımız muhtemelen şöyle bir hat olacak. Çok küçük bir sol lobla karşı karşıya olduğumuzu göreceğiz. Ve bu rezeksiyonu tamam yapmış olsak, ilk geldiğinde hastanemize başvurmuş olduğunda gel, e, bu rezeksiyonu tamamlamış olsak muhtemelen bir hepatik yetmezlikle karşı karşıya kalacağız. Bu hastadaki e, yöntemimiz on gün kadar bekleyip bir nevi bir ALPS prosedürü uygular gibi sol lobdaki büyümeyi görmektesiniz. Sol lob şuralara kadar büyümüş. Sonrasında rezeksiyon yaptık bu hastaya ve on beşinci gündeki tomografi görüntüleri karaciğer oldukça büyümüş ve e, sorunsuz bir şekilde yine taburcu ettiğimiz hastalardan bir tanesi. Bekleyip rezeksiyon yapılan hastalar var. Bu hastalarda sepsis riski söz konusu. Hemen rezeksiyon yapılabilecek hastalar var. Yani şu kesindir diyebileceğimiz bir literatür verisi ya da bizde veri yok ama hastaya göre davranmamızı gerektiren örnekleri sunmaya çalıştım burada. E, literatüre baktığımızda e, portal venin her tarafının yaralanabildiği e, vakaları görmekteyiz. Bir kısmında lokalizasyon belirtilmemiş hastalar görmekteyiz. Bu da homojen olmayan bir hasta grubu ama bu hastaların altmış iki hasta var literatürde. Bu altmış iki hastanın on altı tanesinin akıbetini biliyoruz. Exitus. Akıbetini bilmediğimiz dört tane daha hasta var. Bunlar hariç yüzde yirmi altısının bu hastaların exitus olduğunu görüyoruz. Yani her dört hastadan portal yaralanması olan, laparoskopik kolesistektomide portal yaralanması olan her dört hastadan biri neredeyse kaybediliyor. Oldukça yüksek bir oran. Ee, bunun dışında bizim merkezimizde beş tane de laparoskopik kolesistektomi sonrası bizim karaciğer transplantasyonu için acil bildirim yaptığımız hasta var. Bu Bunlardan e, dört tanesinin acil bildirimi kabul edildi. Bir tanesinin acil bildirimi kabul edilmedi. Bir tanesine hiç gerek kalmadan taburcu ettik. Yaptığımız müdahalelerce taburcu ettik. Üç tanesi bekleme, beklerken, bu karaciğer transplantasyonu beklerken kaybedildi. Bir tanesi de e, reddedilmişti acil bildirimi ve e, şöyle bir karaciğer görüntüsü vardı. Karaciğer sağ lobda apseler, sol lobda apseler. Bir ay sonra bize sevk edilmiş bir hastaydı. Bu hastaya oralara apse drenajı yapmak için biz ameliyatta girdik. E, ama sonrasında kaybettiğimiz bir hasta. E, dolayısıyla bizim tabii ki e, laparoskopik kolesistektomi gibi Türkiye'de en çok yapılan ameliyatlardan bir tanesinde critical view of safety'yi sağlayabiliyorsak kesinlikle sağlıyor olmamız gerekiyor. Rouvière sulkusu, şurada gördüğümüz sulkus, şu sulkusun altında çalışıyorsak her zaman Arter ve safra yollarını yaralayabileceğimiz gibi vena portayı da gibi mortalitesi çok yüksek olan ki bu yaralama, yaralanmalarda vena portayı da yaralayabileceğimizi aklımızda tut, tutmamız gerekiyor. Rouvière sulkusunun altında çalışmamış, çalışmıyor olmamız gerekiyor. Yine zor keselerde Cemalettin Hocam da e, söyledi, alternatif yöntemleri her zaman akılda tutmamız gerekiyor. Açığa geçmek, fundustan e, başlayarak kolesistektomiyi tamamlamak, subtotal kolesistektomi yapmak, hiçbir şey yapamıyorsak perkütan kolesistostomi yapmak ya da antibiyotikle geçiştirmek, e, ameliyat esnasında e, daha iyi bilen bir arkadaşımızı ameliyata çağırmak, intraoperatif kolanjiyografi çekmek gibi alternatif yöntemleri her e, genel cerrahın bilmesi, akılda tutması gerekiyor. Çünkü bu zor kolesistektomi ile her cerrah eninde sonunda karşılaşıyor ve yaralama ihtimali oluyor. E, teşekkür ediyorum ben.